Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yiğit Kenan Yıldırımlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Ramazan ayınız mübarek olsun. Umarım haliniz keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Bugün Doçka'yla bizim hep gittiğimiz arsaya gideceğiz. Bizim oradaki arsaya. Ee, Doçka'yı bir salacağım. Ne zamandır gidemedik oraya hiç. Bir gidip bakalım, orada biraz dolaşalım. Doçka da biraz enerjisini atar. Yağmur başladı biraz. Bugün biraz çiseleyecekti. İnşallah fazla yağmur yağmaz arkadaşlar. Güzel bir video olur. Bize de güzel bir yürüyüş olur. Bu yürüyüşte bizleri yalnız bırakmazsınız. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın. Ne kadar like ve yorum atarsanız YouTube'da o kadar çok görünürlük sağlıyor. Ee, lütfen like ve yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Doçka şimdi anladı arkadaşlar nereye gideceğimizi bizim. Şimdi önden önden oraya yürümeye başladı. İnşallah yağmur fazla yağmaz. Hafiften bir çiseliyor ama bakalım. Biraz yine yükselmiş arkadaşlar. Geçen Ocak ayında falan su bayağı yüksekti. Şimdi indi ama yine biraz yükselme var suda. Herhalde tepelerde buzlar falan erimeye başlıyor.
Eldivenleri de almadık. Bir şey olmaz. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoca, Doçka. Evet arkadaşlar biz şimdi e, arsaya yaklaştık hemen hemen neredeyse. Birazdan Doçka'yı orada salacağız. Kendine koysun biraz, enerjisini atsın. Ne zamandır e, Oraya gitmiyorduk. Orada salmamıştık onu ne zamandır. Biraz koşsun, enerjisini atsın, rahatlasın orada. Hep böyle iple yürütmekle olmuyor arkadaşlar. E, biz de elimizden geldiği kadar onu serbest bırakmaya çalışıyoruz ama bu İsveç'te e, Türkiye'deki gibi değil arkadaşlar. Kanunlar biraz sert olduğu için mesela şimdi yeni bir kanun geldi. E, onu tekrar açıp okumam lazım da. E, belli bir yıl içerisinin belli bir tarihlerinde e, köpeklerini dışarıda e, eğitimsizse veya nasıl söyleyeyim, tam çevirmeye gelince işte köpeğine güven, güvenemiyorsan, güvenmiyorsan e, ipe takmadan gezdiremezsin. Yani serbest gezdiremezsin. Şimdi o karşıdan da iki tane köpek geliyor. Bakalım nasıl olacak. Ama onlar gidiyorlar gerçi. İşte gezdiremediğin için arkadaşlar, şimdi Doçka'yı şu an salsak mecbur koşup oradaki köpeklerin oraya gidecek. E bu sefer onlar beni şikayet ederse arkadaşlar, e, bu sefer ben polise ifade veriyorum. E, Doçka gidip e, köpekler köpekle beraber başka bir Doçka'yı alıp başka bir köpeklerin yanına götürüp işte test yapıyorlar. Başka köpek görünce ne yapıyor? Davranışı, hal durumu nasıl diye. E, onun için gerek yok çünkü bizim Türkiye'deki köpek ırklarının belli olduğu için yani ne yapacakları. Şimdi oynamaya diye gider boğuşur, boğuşmaya diye gider oynar, bilemezsin. Bir de bunlar büyük köpek arkadaşlar. İsveçler e, korkuyor. Mesela ben Doçka'ya dokuz aylık deyince inanmıyorlar bana arkadaşlar. Çünkü burada fazla büyük köpek yok. Yani daha doğrusu büyük köpek var da işte en fazla yetmiş santimlik köpekler var arkadaşlar. Onlar da zaten kangal değil, başka bir ırk. Zaten e, çoğunluk burada köpek ırklarının çoğunluğu şey zaten e, Pitbull, Amstaff, X-Large, e, Rotnös, elleri. Bu tarz köpekler besliyorlar arkadaşlar burada. Veya ne bileyim Chihuahua veya öyle küçük süs köpekleri tarzı. E, Cane Corso, ne bileyim işte e, Alman kurdu. İşte bizim Türk köpeklerini, kangalları, Anadolu çoban köpeklerini, Malaklıları görünce şaşırıyorlar arkadaşlar. Çünkü e, İsveç'te fazla yok kangal veya Anadolu çoban köpeği. E, onun için şaşırıyorlar. Bir de korkuyorlar. Büyük olduğu için. Doçka şimdi büyük ama arkadaşlar, yani büyük derken iri yani. Yaş olarak küçük yani, daha dokuz aylık bir çocuk, daha bebek. Bize göre bebek. Ama işte bunu İsveççe anlatamıyorsun arkadaşlar. Yumo. Yumo. Doçka. Evet arkadaşlar, arsaya yaklaştık biz şimdi. Ee, şimdi Doçka'yı burada salacağım. Buradan biraz kendine koşsun. Eğlensin. Şimdi kardeşi de yok diye burada. Fazla dibimden ayrılmaz bu. Bakalım nasıl olacak. Dur oğlum. Dur Doçka. Hadi. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın.
Ayaklarına şunlar batıyor arkadaşlar. Ondan dolayı. Şu otların kesiklikleri. Herhalde orada kazlar var yine. Arkadaşlar şurada. Eğer yanlış görmüyorsam. Evet. Docu. Kuş oğlum. Tut oğlum. Tut. Tut. Doçka. Oğlum. Kazlar orada arkadaşlar. Hedef küçülte küçülte gidiyor. Kuyruğunu indirdi. Hiç onlara kendini belli ettirmiyor. Kazlar orada. Tutun. Kazlara bayağı yaklaştık arkadaşlar. Doçka. Tut oğlum.